Birlikte yepyeni bir One Man Squad videosuyla daha karşınızdayım. Uçak militerinin tam üstünden geçiyordu ve bir sürü kişi
Done with you so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
ondan akladım. Ayak sesi. Abi. Ha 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 ha. Geliyor. Evet. Var mı başka A W M yemek isteyen? Bir alana bir bedava. Hadi bakayım. Ağaca geçti. Oy! Oy! Her gün binlerce kişi YouTube kanalına abone olunmadığı için YouTube'u bırakıyor. Sen de abone ol ve bir kişinin daha YouTube'u bırakmasına sebep olma. Çerkeze abone olabilirsin nokta org. Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir One Man Squad videosuyla daha karşınızdayım. Uçak militerinin tam üstünden geçiyordu ve bir sürü kişi gördüm atlarken. Evet, şöyle de siz de görebilirsiniz. Şu fabrika tarafına atladım. Silah vardı sanki. Ya mermisini nasıl alamadım abi? Onu da nakladım. Bir daha geliyor. Yalnız kıyafeti bayağı iyiymiş. Alacağım kıyafetini. Abi dur, mermi almam lazım. Solumda ayak sesi var. Bu tarafta. Ondan akladım. Ya üf, öl artık. Ayak sesi geliyor. Ondan akladım abi. Lobi abi, lobi lobi. Hiç bekleme yapmayın lobi. Bir daha var. İki kişi var sanırım. Dream to my kill gibi bir is- ismi var.
Evet, ikisini de aldım. Biraz daha erken gelsem, bitirmeden vursaydım çok daha iyi olabilirdi. Ama yapacak bir şey yok abi. Hızlı bir şekilde M dörde geçeceğim. Bu kıyafet iyi hoş da çok kalın değil mi ya? Mutlu çocuk seti. Bunu giyeceğim. <laughs> Çok tatlı oldu karakter. Böyle biraz oynayayım. Şöyle yaptım mı tamamdır. C tarafından hala sıkanlar mevcut. Onlara doğru hızlıca oynayacağım. yetmiş dört kişi kalmış ve şu anda yedi kilim var. Bunu derken yetmiş üçe düştü sayı. Aa, fişek atmışlar. Bu fişek demek oluyor ki rakipler güçlendi. üç seviye kaskele ve drop silahlarına sahip oldu.
Okay.
Bu da benim için oldukça sıkıntılı bir durum. Bakalım. E onu aldım da o bot muydu? Bak bak, daha U M P ile sıkıyor biri. Şu yeleği alayım. Yeleğim taze olsun en azından. Şu kaskı da alayım. Kaskım da taze olsun. Gayet iyiyiz abi. Neredesiniz şimdi? Gösterin bakayım kendinizi bana. Oo. Şu loot'a bakın. Bu adam gerçekmiş büyük ihtimalle. Bottan böyle loot çıkmaz diye düşünüyorum. Ayak sesi. Abi. Adam neredeydi o? Ayıya bakın ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Two hours later.
Lan bot. Korkuttu beni, oradan karşıdan dümdüz geliyor. Dedim ne oluyor acaba? Şu anda on kilimiz var ve kalan kişi sayısı kırk. Köprü tutmuşlar mıdır hiç bilmiyorum ama inşallah tutmamışlardır derken. Kitap. Onun kilini çektim. Lan orada ne yapıyorsunuz?
Lan onlar ne yapıyor? Biri bottu fakat biri gerçekti. Gerçek adam orada ne yapıyor? Sorması ayıp. A F K kalmış yoksa bot onu mu vurmaya çalışıyordu? Olabilir, olabilir. Neyse biz killlerimize bakalım. Kill aldık mı? Aldık. Bitti. Bu kadar basit olay. Hızlı bir şekilde Pochinki'ye uğrayacağım. <laughs> Cam basıyordu köşede. Kardeşim lobide görüşürüz. Allah'a emanetsin. Seni çok seviyorum. Buradan da hızlı bir şekilde çıkalım. Vakit kaybetmenin hiçbir mantığı yok. Önce kill'i çalacağım tabii ki de. Ondan sonra bir molotof yollayacağım oraya. Evet. Adamları etkisiz hale getirmeyi başardık. Evet, buggy var önümde. Arka sokaklar oynuyoruz. Evet, onu akladık. Ayak sesi. Çok vurdum. Sağdan geliyor. Ondan akladık. Bir kişi kaldı. Onu da aldık ve bu takımı da temizlemiş olduk. Gayet iyiyiz. Bir bakalım bunlarda ne var. Aslında pek bir loot'a ihtiyacım yok diye düşünüyorum. O yüzden rush'a durmadan devam edeceğim. Vakit kaybetmeyelim. Başka göster bana. Bana kafa göster kardeşim. Var mı başka A V M yemek isteyen? Bakın şok kampanya. Bir alana bir bedava.
Vay canına!
Hadi bakayım. Hadi ama. Ben gelirim abi. Siz göstermezseniz ben gelirim. Sıkıntı yok. Evde adam var.
Cubutik Taşo. Ne yapıyorsun kardeşim? Keyifler nasıl? Ev serin. Herhalde dışarısı biraz soğuk olduğu için eve geçmeyi tercih etti. Bakayım. Aslında dışarısı da o kadar soğuğa benzemiyor da. Neyse, saygı duymalıyız arkadaşlar. Birbirimizin, birbirimizin kararlarına saygı duyalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok kötüydü yani. Kötü bir oyuncuydu.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Adam orada bir yerde yatıyor. Ağaca geçti. Oy! Dostlar bu neydi? Dostlar. Dostlar o atışı o kadar ümitsizce yaptım ki. Gidince çok fazla şaşırdım. Bir de kafa gitti. Ben body madi gider birkaç kez denerim demiştim. İlk denemede kafa gidince vallahi şok oldum. Ee, güzel bir vuruşla da maçı bitirdik. yirmi altı kill, üç bin elli altı hasar. Maç çok mu zordu? Hayır değildi. Zaten şuradan yenilenen sağlığa bakınca yirmi dokuz, yani neredeyse hiç hasar almamışız. Maç biraz kolay geçti denilebilir. Ee, bu maç da böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.